Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynuyoruz. Ee, hemen şuradan karakterlerime gireyim. Şöyle gördüğünüz gibi bir var, Bibi var. Sonra Max vardı. Max burada. Max'e bakalım. Şuradan ücretsiz dükkandaki yeni ücretsiz. Aldım. Ee, bu değil. Arkadaşlar sizle ıı, bakalım. Çok az kalmış. iki bine kadar geleceğiz bugün. Bir kaç maç yapıp şunu hesaplaşma tek. Rico'yu seçelim. Rico'yu da yeni çıkarttım. Ve oynuyorum. Bekliyoruz. Maç başladı. Şimdi birkaç gündür bayağıdır yani birkaç gündür benim video atmıyorum çünkü malum okullar var. Neyse. Şurada adam var. Kaçma gel. Gel kaçma kaçma. Öldürdüm. Gel. Dört oldu hadi beş. İşte alalım. Orada adam var. Adam şimdi oradaki adamı uf uf uf. Yes. Onunkini aldık. İki verdi. yedi oldu enerjimiz. Birlik adam var. El Primo ile savaşıyor. El Primo kaçıyor. Onu da öldürdük. Hesaplaşmaya kaldık. Nerede o kaçıyor? Bak. Nerede? Evet arkadaşlar. Arkadaşlar YouTube kanalımın adı da değişti. Gamer King'den Kerem'e dönüştü. Profilin de resmini de değiştirdim. Tekrar oynayalım. Görevimiz on altı bin hasar var diyor. Yaparız. Orada adam var. Jesse. Orada.
Alalım da rahatlayalım ya. Geliyor adam orada. Gelmemesi lazım hadi. Sıkıştık. Orada adam var. Öleceğiz galiba. Ölmedik. Ölmedik. Hayatta kaldık. Orada enerji içeceği var. Aldık. Geliyorum lan oraya. Ne oluyor orada? Kaçıyor bak çakal. Çakal kaçıyor. Kaçma. İşte bu. Oyun Oyun kastı. Oyun kastı. Çıkalım maçtan. En azından üçüncü olduk. Altı kupa. Çıkış. on altı kupa. Evet. Direkt iki bine geçemedik. Dynamike almaya çalışacağız. Şurada. Hangisine versek? Max'e verelim. Yok. Ya C ikiye dokundu. B. Olayla. Şimdi oyuncularımızı biraz yükseltelim.
Oh, you got destroyed.
Şurada bir.
Beautiful. Sweet nectar.
Şimdi bir daha girelim. Evet. Başladı. Barley. A adam gitmiyor. Öldürdük. Oyun kastı. Çok az yürüyor. Abi benim oyun çok kasıyor. Of sıkıştım. Öldüm. Yedinci olduk. En azından kupa kazandık. İki kupa. Karakter değiştirelim. Max nerede? Şurada.
Sorry, didn't see you there. Let's go. Come on, zip zip.
Oyna.
Turbo time.
Max'teyiz.
Vur vur vur. Adam orada gördüm. Kaç kaçma kaçma kaçma.
More energy drink.
Kaçtı. Brock var. Brock öldürelim. Ya gitti. Bizim öldürdüğümüz adamın şeyini aldı. Enerjisini dediğim.
Energy levels critical.
Ya. Of. Yine yedinci olduk. Sekizinci olmuşuz. Neyse tekrar oynayalım.
No time, gotta move.
Orada Jesse var. Jesse'yi hemen bir öldürelim.
Who did that? In the lead, winning number one, best of the best. Woo!
Of. Aha adam adam Rosa.
More energy.
İşte bu, öldürdük.
This is just a warm-up, right?
Beş oldu enerjimiz. Hiç adam yok. Şurada şey. Gitmeden alalım. Of of. Burada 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 burada. Öldü. Uf of. Ne oluyor?
Energy!
Oh, ne oluyor? Kaç.
This is just a warm-up, right?
Adam orada. Hala kocaman ve kaçıyor benden. Aa birmiş. Mi? Evet birmiş. Ve sona kadar kaldıysa şaşırdım.
Sorry, didn't see you there.
On kupamızı aldık. Dokuz, evet dokuz kupa.
Go, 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 go!
Doğru. Oo şurada. Nerede? Evet savaş kutusu. Mega kutuya kadar geliriz. O sırada da e, kupa yolunu tamamlarız. Dynamike'a kadar geliriz. Ya da olmazsa yerine bitiririm arkadaşlar. Bir maç daha oynayalım. Öbür gün yani e, süremiz çok olduğu için olunca çok olunca süre kimse izlemiyor. O yüzden on dakikalık herkes video attığı için ben de on dakikalık atıyorum. Adam geldi. Adam geldi, öldük.
Critical.
Öldük. Neyse. En azından kupa kaybettik. Kaybetmemişiz sonunda.
Çıkış.
Go, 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 go!
Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. Bir dahaki videoya görüşürüz. Bay bay.